Van Gölü kuraklık tehdidi altında. Son yıllarda gölün su seviyesi ciddi düzeyde düştü. Seviyenin düşmesi sadece gölün çevresindeki yaşamı değil, aynı zamanda göl ekosistemini de büyük bir tehlike altına sokuyor.
Türkiye'nin kuraklık tehdidi sürüyor. Özellikle Van Gölü kuraklıktan etkilenen başlıca yerlerden. Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü son yıllarda etkili olan kuraklık nedeniyle çekilmeye devam ediyor. Yapılan ölçümlere göre gölün su seviyesi son birkaç yılda ciddi düzeyde düştü. Özellikle gölün kıyı kesimlerinde büyük çekilmeler gözlendi. Bölgedeki yağış miktarının azalması ve artan buharlaşma oranı en büyük etkenlerden. Özellikle yaz aylarında sıcaklıkların yüksek olması bu süreci daha da hızlandırıyor. Su seviyesinin düşmesi göl ekosistemini de büyük bir tehlike altına sokuyor. Gölün endemik türlerinden biri olan inci kefali ve kuş türleri de bu değişimden olumsuz etkileniyor.
Geçen seneden itibaren 12-13 metre kadar su azaldı. Onunla beraber kokular yayıldı. Van Gölü'nün temiz kalması lazım. Bunun için acilen bir çözüm üretilmesi lazım. Van Gölü suyu gittikçe çekiliyor. Bu bizim için de gerçekten kötü bir şey. Üzülüyoruz. İnşallah bir an önce çözüm bulunur.
Dün konuştuğumuz bir konuydu. Türkiye'deki 250 gölden 186'sı son 60 yıl içinde kurumuş. Kalan 64 daha göl var ve onlar da maalesef kurumaya ve kirlenmeye devam ediyor.